Masaya böyle vurduğu zaman bizden ne daha tabanca da kalkadı. Biz salonda korkuyorduk. Çıktığı vakit kendisine rica ederdik, Usta Seyda, bunu Rus zabıtıyla hiddet yapma. Sen Türk zabitleri değildir, Osmanlı zabitleri değildir, Talat Paşa, Enver Paşalar değiller ki sana hürmet ederler, sana takdirname yazarlar. Bu Rus kafir gavur. Sana bir hiddet eder, sen eli kolu bağlı bizi hepimizi kurşuna mı düzdürecek? Kendimize hiçbirinde cevap vermez. Hiçbirinde cevap vermez, öyle giden götürürler. Sedyede de Ruslar alıp götürürler. yirmi yedi gün bu milvar üzere bizi böyle götürdü getirdiler. yirmi yedinci günü bir miktar bizim memurlardan çok esir vardı, yirmi yirmi beş otuz kişi. Hatta bizim vanilerden de beş altı kişi vardı. Evet. Onları da o gün için getirdiler, sevk edecekler bizim yanımıza. Getirir getirmez işte o dediğim fırka kumandanının yavari baktım geldi. Geldi ustada tercüman vasıtasıyla dedi sen bunlardan birisini gemden hizmetçi al. Biz bunların üçünü bu memurlarla göndereceğiz. Çok ısrar etti, çok hiddet etti, çok net şekil ettiyse kabul etmediler. Hatta biz kendimiz kendisine rica ettik. Dedi ustad, bu arkadaşlarımız memurdular, iyidiler, hatta tanışlar, vanidiler, hemşeridiler. Madem biz Rus'a esir gidiyoruz, Rus elinde yok. İzin ver biz bunlarla geçsek bizim için daha hayırlıydı, daha münasiptir. Öyle mi dedi? Evet, rızamızın şeyiyle dedi peki. E, kim hanginiz kalacaksınız? Dedim, dedik ki Molla Said kalsın bizden daha gürbüz kuvvetlidir. Seni kaldırır koyar. Biz seni kaldırıp koyamayız. O kalsın seninle beraber kalsın, sana hizmet etsin. Biz de bu memurlarla gidelim. Pekala dedi, muvafık verdi. Bizi oradan kendisinden ayırdılar. Hatta biz gittik. Biz yaparlar Rusya'da çok yerlerde kaldık. Ben yollarda hasta oldum. Ayrı bir tarafa düştüm. O arkadaşlar da gitti. Bilahire üç sene otuz ay şeyden kaldıktan sonra ben geldim asker oldum. Asker olduktan sonra neyse uzatmayalım. Geldik bana çıktı. Bu geldi İstanbul'a çıktı. İstanbul'da ilk vazifesi meşikatte oldu aza. Esaretten geldikten sonra. İkinci bir vazife de vermişler Reis-ül Ulema. Onları da büsbütün terk etmiş ki gitmiş kapanmıştı. Fatiha, Sultan Eyyub'a oralarda dünyayı terk etmiş ki başlamıştı şimdiki vaziyette. Birkaç sene de kaldı orada, bu kardeşi Molla Abdülmecid Efendi burada muallimdi orta mektepte, Arabi derslerinde. Ben o vasıtasıyla daima mektup yazardık giderdik. Hatta bir gün bana dedi ki Molla Abdülmecid Efendi dedi, ustadın eşkıyalık zamanında e, sofuluk eder, sofuluk zamanında eşkıyalık ediyor. Hatta böyle bir mektup yazdı kendisine çok taviz oldu.
Birkaç sene, bir altı yedi sene geçti aradan. Tabi Harbi Umumi'nin yedinci senesiydi. Geldi bana çıktı. Gelir gelmez Doğuş'un camisinde istihdam etti. Orada kaldı. Geldi görüştü görüştü. O sene için dışarıdan yedi sekiz tane eski talebeleri geldiler yanına. O kışın orada oturak etti. Kışın ben bir gün daima gelip giderdim. Geldim yanına dedi Ali hele ilkbahar olmamıştı. Dedi Ali bana bir at getir ben köye geleceğim. Pekala dedi. Hemen atım vardı. Tevki günü gittim atı ayarladım getirdim. Buradan giderken bindirdik gittik. Buradan giderken hamamın yanında, şimdi hamamın yanında orada bana dedi Ali sen tahvil etmiş misin? Dedim hayır efendim etmemişim. Ne sen beni yemine ver demiştin. Dedi ha gördün ya ben o vakit bildim ki sizin başınıza bir musibet gelecek. Onun için sizi yemine verdirttirdim. Eğer tahvil etmiş olsaydınız çoluk çocuğunuz olurdu, izdırap, izdiham içerisinde kalırdı, böyle çöllere düşerdi. Onlar da sahipsiz kalırlar, bekes kalırlar, mahvolurlar. Şimdi ben sana izin verdim, evlen. İkincisi de dedi Ali sen bana Bitlis'te bir söz demiştin, ben onu unutmamışım. Ben o vakit için çok mahcup oldum. Çok mahcup oldum, kendisine rica ettim, dedim üstadım ne yaptım işte o vakit gördünüz ne felaket içerisindeydik, ne tipi ne karlar içerisinde bürünmüştük. Ben eczimden suya düştüm, bir hata yaptım. Yok yok dedi bana. Ben sana dedim git, sen gitmedin dedim, ben ölümü seninle tercih ederim. Ee, sen hayatın o gün bana terk ettin, beni terk etmedin. İnşallah Rahman dedi ben seni o, o şeye karşı mükafatını vereceğim dedi. Ali, Allah bu lafı bana dedi. Dedi Ali, Cenab-ı Hak eski Said yok, yeni Said'e öyle bir fırsat vermiştir dedi. Fahri kainattan müteselsil bir zincir, onun bileğinde bir ucuna gelmiş Said'in e, bileğine girmiş. İnşallah Rahman dedi ben senin mükafat olarak o zincire girdireceğim. Ha. Ben hemen eline kapandım, üstadım dedim. O da senin şeyindir. Öylelikle gittik köye, köyde kendisine bir oda tahsis ettim. İki buçuk üç ay kadar kaldı odada. Hatta aynı o senenin Kurban Bayramı Mayıs aylarının on beş yirmisinin arasında o aralardaydı. O gece Arvasilerden Şeyh Mehmet Sıddık Efendi kendisine misafirdi. Misafir olduğu için akşamın geç zamanlarına kadar sohbet yaptıktan sonra yatakları getir dedi. Misafirlerimiz yatsın, Şeyh Mehmet Efendi yatsın, Şeyh Mehmet Sıddık Efendi. Ben de yataklarını açtım. Onlar talebesiyle, iki talebesiyle yattılar. Bana dedi hadi gidelim, gidelim dedi abdeste.
Beni aldı götürdü caminin önünden girdik, o suyun başına, ırmağın başına abdest aldık. Abdestten çıktık, tam caminin önüne geldik, dedi bana Ali burası bir feyz yeridir. Bu gece de bir feyz gecesidir. Burada biraz benim vurtlarım var, okuyak. Caminin içerisine girdik, şimal tarafındaki bu, e, bucakta oturduk. Bana ben o kıbleye karşı ben de önünde oturdum. Dedi Ali benimle okuyanı okuyabileceğin kadar oku, okuyaman, okuyamayacağını da dinle. Ama gözlerini yum. Ben orada bir miktar oturdum. Okuyanı okuyabildim, okuyamanı dinledim. Bir iki saat ara geçtikten sonra benim kalbime, içime bir heybet, bir evham geçti. Dedim herhal bu adam beni getirdi bu gece burada bir tevbeye tutturacak. Hani bana dedi ki seni mükafatlandıracağım. Ben o vakit evhama kaplandım. Dedim bu hani burada tevbeye verecek, ben de daha bekarım. Sağa sola da ticaretle meşguldüm. Gideceğim. Sen gel gör ben bu, tev bu tevbenin üzerinde kalamayacağıma bunun silesine uğrayayım. Bu evhama mebniyen korktum, yanından usulcasına çekildim çıktım. Bir de gözlerimi açtım. Gözlerim kamaş, kamaşmış gibi nasıl bir insan güneşe bakar gözü açılmıyor. O caminin içi öyle bana geldi. Öyle ziyalı gördüğüm için gözlerim kamaştı, göremedim. Yavaşçasına çıktım. Böyle ziyarete karşı durdum. Tekrar dinledim, ya Rabbi gideyim gitmeyeyim gideyim gideyim. Tekrar başımı uzattım, baktım kendi halimde. Aynı o vaziyet ya bana geldi. Gözlerim açılmadı. İkinci evham bana çok şiddet etti. Şiddet ettiği için dedim bu beni herhal tevbe ettirecek. Sen gel ben bekarım. Tekrar yavaşçasına çekildim geldim eve. Evim yolun içindeydi. Yolun içinde ta girdim, bir titreme beni aldı. Öyle bir titreme oldu, yani kendimi bile tutamıyorum. Oturdum böyle bir iki saat geçtikten sonra fecir olmadan geldi geçti. Onun gidişi bizim kapıdan geçti, ayrı bir oda tahsis etmiş. Ona damdan işlerdi kapısı, gider, gitti odasına. Gider gitmez beş dakika on dakika sürmedi, ezan okundu. Hemen ezan okunur okunmaz bayram sabahıydı. Ben de koştum, bizim bahçe var, bahçenin içinde su geçidi, abdest aldım gittim. Gidene kadar baktım namaza başladılar. Namaza başlar başlamaz tabii ben de girdim namaz sarfına. Namazı kıldık, tesbihatı okudular. Tesbihattan sonra çok dualar, dualarla bayram namazının zamanı geldi. Bayram namazının e, sünnetini de vacibini de eda ettikten sonra, tesbihatlarını okuduktan sonra kendilerine ben bir kahvaltı hazırlatmıştım. Kahvaltılarını götürdükten sonra elini öpmeye gittim. Elini öptükten sonra bana dedi, Keçel sen niçin kaçtın? Aman ustadım dedim. Ben layık değilim de.
Peki dedi, peki. Peki dedi. Neyse kahvaltıları yedikten sonra, çaylarını içtikten sonra kalktı misafiri olan Mehmet Sıddık Efendi'yi yolcu etti. Bir miktar köyden çıkarttık. Tekrar köye çıktı. Bana dedi ki Ali sen bana vekaleten köylünün bayramını tebrik et. Ben gidiyorum. Ben gideceğim Zernabat'a, benim yataklarımı gönder. Aman usta dedim, soğuktur daha o mevsim değil, sen gidiyorsun orası dağdır. Daha yok dedi. Ne mümkün, ne kadar ısrar ettim, caminin önüne kadar kendisinden beraber gittim, elini öptüm, ne mümkün ettimse dedi yok benim yataklarımı gönder. Peki. Geldim, bizim bir küçük hizmetçi vardı, yataklarını yükledim, peşinde gönderdim gitti. Bir müddet sonra baktım ondan birkaç kişi ziyaretçi geldiler, sordular benden, dedim Zernabat'a gitti, onlar da peşinde gittiler. Son beyde baktım bizim bu Hacı Melayasin geldi. O da sordu benden, dedim diğer ziyarete gitti. O böyle mendilinde bir kilo kadar şeker, beş altı tane de böyle yağlı bir ekmek. İşte elinde getirdi, o da peşinde gitti. Velhasıl bu milvar üstüne günde beş on kişi böyle ziyaretçi geldi gitti. on yedinci günü ben gittim. on yedinci gündü gitti, ben gitmemiştim. on yedi gün sonra gittim, baktım ki evet, Zernabat'ın o ağaçlarının çeşmenin başında gelen gidene o çeşmeyi yaptırmış, önüne bir havuz kurdurmuş, güzel bir kurna yaptırmış, işte mağara şeklinde bir şeyler uymuş, burada misafirler oturuyor. Gittim baktım tek tek kendi haline, onun da tek orada kendi şeyi okuma için ayrı bir tek yer uymuştu, tepenin üstünde gördünüz tabi. Orada kalır, neyse gittim elini öptüm, geldi tekrar ikimiz beraber çeşmenin başında oturduk. Ben, bana dedi çay yap, ben kalktım bir çaydanı vardı, ocağa yaptım, çay pişirmeye başladım. Ufak ufak torbaları vardı ağaçlarında. Yokladım birisinde şeker, birisinde çay. Buldum çaydanı demledim, bir iki torba daha yokladım, baktım bir iki tane ekmek, kuru yağlı ekmekler, bir iki tane de fırın ekmeği kurumuş kalmışlar. Yendirdim onları da bıraktım. Ustad dedim bu ekmekleri sana kim getirmiş? Bu şimdiye kadar bile bayatlamış. Dedi de Molla Yasin getirdi. Dedim Molla Yasin ne vaxt getirmiş? Dedi ne bayramda getirdi. Ya dedim bayram yirmi güne yakın oldu gideli. Bayramdan şimdiye kadar bu ekmekler kalıyor. Dedi evet. E dedim bu kadar ziyaretçi sana gelip gidirlerdi. Günde beş on yirmi kişi sen hiç kimseye bir bardak çay bir ekmek yedirmedin. Dedi Ali ola her gelene de ekmek etmişim çay içmişim. Bereket-i Halilullah'tır düşmüş Molla Yasin evine. Bu lafı bana cevap verdi. Dedim valla bereketi Said-i Nursi'nindir dedim düşüp torbaya. Neyse orada biraz şey ben de elə hiddetle getirdim o ekmekleri bile ufaladım töktüm havuza. Dedim dur ben o bereketi keseyim.
Ben o ekmekleri bile ufalattıktan sonra dedi bana yarın git Molla Heyder'e söyle. Bu Hamid, Hamid Hoca ile bir akrabası vardı Molla Heyder. Bana iki kilo taze ekmek gönder. Dedim ben evden sana yaptırıp gönderirim. Ne sen evi üç hisse etmişsin. Bana dedi ki evim üç hissede bir sen bir kardeşin bir de bir parça hisse de benim var dedi. Dedim hakkı da senin de. Dedim ben senin hissen evden gönderirim. Dedi Molla Heyder'e de söyle. Dedim peki ben neyse devki günü geldim. İşte gittim ekmek yaptım, pişirdim gittim geldim Molla Heyder'e de dedim. Gitti velhasıl bir müddet sonra tekrar gittim. Gittim baktım yine tektir. <clears throat> Tek olduğu için sordum üstadım senin ne, neler var? Bana bir takım derslerde bulundu. Dersi bulunduktan sonra bana dedi ki Ali sen bir çay pişir. Ben burada biraz benim notlarım var. Okuyayım sen beni söze tutuyorsun. Kalktı benden biraz uzaklaştı. Başladı öyle bir mah mahzun mahzun bir duaya ki yani ben kendi kendime ona yazıklandım. Dedim ya ben çocuktum Bediüzzaman Molla Said namını aldı bana geldi. Hatta bir şöhret almak için Büyük Molla Said denildi. Ondan sonra İstanbul'a gitti. İstanbul'dan dönürken, gelirken ismi Bediüzzaman koyuldu. Ben çocukluktan şimdiye kadar bu adam daima ilim tedrisatında, daima faraiz-i ilahi yerine getirmek, daima sünnet vacipleri hakkı yerine getirmek. Bu adam ki böyle korkuyor, böyle titriyir, böyle iltica ediyor. Zaten bizim gibi günahkar insanların hiç yeri yoktur. Ben böyle fikire dalmışken ateşle oynuyordum, baktım oradan kalktı geldi. yirmi otuz katı uzakta geldi yanıma. Ali dedi. Dedim efendim. Dedi sen şimdi diyeceksin Said eskiden hocaydı, alimdi, öteydi, beriydi, bu kadar tedrisat yaptı, bu kadar faraiz ve vacip sünnetleri yerine getirdi. Biz şimdi ne yapacağız? Biz sizin gibi cahiller dedi ne yapacağız? Dedi sizin günahınız birse benim gibi, benimkileri yetmiştir. Eski Said'in hataları çoktur. Eski Said'i de kendi gençliğine tabir etti. Eski Said'in hataları çoktur. Eski Said çok hatalar etmiş. Şimdiki Said yeni görüyor onun hatalarını, pişman olmuş, peşine düşmüş. Onun, onun hataları yüzünden çok şeyden geri kalıyor. Onun için bu ilticada bulunuyorum. Şimdi sen kat'i surette itikadın bozma dedi. Kul ya ibadiyel esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. İnna Allah yaghfiru zunube cemi'an innehu vel gafurur rahim dedi. Bu ayet-i kerimeyi dedi hiçbir vakit şey etmez. Onun tabi manalarını saatlerce bana uzattı. Tabi benim kafam dağıldı. Ben onun şeyini alamadım. Yalnız kısa bir meali dedi. Kısa bir